Herkese merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yepyeni bir Hunger Games videosundayız.
Öyle değil mi? Desene.
Şu anda çok sinirliyim. Karşıma az önceki elde full diyorsu adam çıktı. Bir dakika. Evet arkadaşlar, devam edelim.
Sekiz,
Kanka seni arkandan kovalayacağım. Koş kanka.
Ne yapıyorum? Ben koşuyorum.
Kanka çok yavaşsın. Kanka çok yavaşsın.
Ben mi yavaşım?
Evet.
Ben yardırıyorum. Ortaya gittiğim sesi bile aldım.
Arkanda adam var. Pantolonlu.
Hoparlörümü söyledim.
Bir şey mi aldın abi?
Gördün mü? Açtım.
Aldın değil mi orada?
Yok. Oha! Hekim var ya hekim.
Öldürdü mü?
Yok lan.
Hani o kadar da değil diyecektim çünkü adamın hiçbir şey yoktu.
Oha, Flyers, Mobile.
Gelsin kanka, buyursun gelsin, hani bekleriz. Ya bende daha kılıç yok. Nereye bekliyorsam artık. Ah.
Bugün zaten var ya hiçbir şey güzel gitmiyor. Bir tek sen geldin o güzel. <laughs> Yanına çay, çay kahve bile alırım.
Aynen öyle. Bahtsızlık, bahtsızlık.
Arkadaşlar taş kılıcım var. Kendime vermiyorum.
Bahtsızlık, bahtsızlık. Bak niye?
E şimdi de öküz yavaş gelişti.
Vallahi demeyeceğim çünkü normal geliştim. Yani hızlı değil. Gayet normal.
Birazcık armorum var. Ama armor dokuz.
Armor varsa sıkıntı yok.
Çubuğum var. Iron'um var iki tane.
Tamam güzel, Herobrine bana kaldı. Herobrine'i çıkardım abi var ya.
En azından
Teşekkür ederim.
Ama ben ayrı kılıç yapmayacağım abi.
Yap abi işte.
Çubukları ikimize belki dört tane diamond çıkar onlara saklayacağım.
Şimdilik saklayalım ama bir şey çıkmazsa
Dört tane kılıç yok.
tamam artık yapabilirsin.
Fuck this.
Adam geldi. Alıyorum hemen.
Ben de alırım. Yok da. Sana.
Bebe yetişemedim diye kaçıyor şimdi.
Ama adamda değil bir var. Nedense cidden şu böyle oynayınca kendimi çok korkuyorum.
Değil mi? Bildiği savaş oyunu çünkü. Kanka.
Ya yeter be. Doğru. Gelin.
Bekle.
Süper çekim çekiyorum.
Güzel bir chest plate'im var mı ya da Al şunu.
Zincir. Aa, zincir vardı orada, getireyim mi? Ben senin ayak işte. Aa, sen git o e, parkurdaki şeyleri al.
Böyle kır.
Alır mısın?
Az önce beni öldüren adam.
Dur.
Ama bayağı görüyordu.
Durduramadım. Öldürdüm.
Neyse sesim çok gelmemiştir.
Aynen gelmez abi. Uh.
Gerekmiyor. Hayır.
Öldürdüm o çocuğunu.
Ben sana ayrı ayakkabı attım.
Hadi be. Gideyim bakayım, he atmışım.
Para
Zincir göğüslük getireyim mi?
Bu arada arkadaşlar ikinci olamadığımız videolarda koymuyoruz.
Şeyin var mı kanka? Yaş.
Gördün mü? on beş tane on. O ikili team gördüm.
Nerede?
Birisi çıplak.
Ha, tamam.
Birisi öyle.
Kaçırıyorlar zaten. İşte. İşte, işte.
Birisinde şey var. Sana attım.
Ha, iyi mi?
Böyle sen tek attım beni. Gel, gel, gel. Gel, gel. Allah sana vuruyormuşum lan. Oh, kill steal.
Bildiğin adamların ağzına ettik kanka. İyi, baya güzel bir video olmaya başladı.
Ben ben kanka ben ikisini de şeyini yaptım. İkisini de kahvesini yaptım. Ya zaten bir ha?
Şey, fazladan oltan var mı?
Bir tane var.
Yalnız şey oldu, e, videoya güzel başladık, moralim düzeldi, hani birinci olabiliriz, bayağı iyiyiz.
Ama birinci olamazsak birimiz ölse bile koymayalım yani. Seçici olalım bayağı.
Aynen, şey böyle ikimiz P V P yapmazsak.
Gel. Al şunu.
Eyvallah.
Kaç tane okun var?
Bir altmış dörtlük, bir kırk sekizlik.
Tamam gel. At bana paylaşayım.
Tamam, ben paylaştırıyorum. Bunu al. Sende ne kadar oldu?
Sen bana hepsini de at.
Aynen abi.
kırk dördün yirmisini al. altmış dördün yirmi. Gel.
Sende hiç yok muydu ki?
Vardı altmış tane var. Ben altmış dört artı ikinci yirmi iki oldu. Şimdi gidelim şeye.
Geliyorum.
Ayrı kılıç yapmaya şimdi. Bol çubukla ayrı ayrı var.
Çubuk ne kadar var? E iyi, diğer kılıç yapabiliriz de. Ona da kalır.
Evet,
Aynen, tamam. Güzel.
tamam ya bu el bizde.
Bence de yani. İnşallah hani yine. Allah bilir orasını.
Ben çıkmazsa ben bir kere burada full diamond adamı kesmiştim yani. Adam böyle bana vuramıyordu. Nasıl biliyor musun? Abi ben böyle bildiğin zıbanıyordum olsa. Mouse kırılmadığına şükrettim. Adam duruyordu böyle. Bana ikide bir zor, daha zor vuruyordu böyle.
<laughs> Aa, iron kılıç.
Baktım.
Ay, iron kılıcı attım içine.
Al o zaman.
Bekle kanka, çöplerin içine iron kılıç attım ya.
Bir tane golden.
Sen yalnız bayağı bağırman lazım. Sesin çıkmıyor kanka.
Ama
Allah. Selahattin eşyaları aldım Selahattin. Hayır almayacağım ha.
bu arada Facebook sayfasını kapattık.
Neden?
Çünkü
He doğru, kapatmıştık.
sayfayı
Ee, birkaç sebepten dolayı kapatmak zorunda kaldık. Ee, İnşallah belki yenisini açarız.
Aynen.
Belki hiç açam açamayacağız.
Ama yani YouTube'da da en azından destekliyorsunuz bizi sadece. yirmi iki abone için bu arada çok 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 teşekkür ederim.
Ya e, şey e, neydi onun adı?
Arkadaşlar bundan sonra küfür etmeyeceğiz.
Yani biz sonuçta hani ne kadar on üç on dört yaşlarında on beş yaşlarında olsak da çocuğuz sonuçta on sekiz yaşına kadar. Yani zaten öyle küfür etmek ne ya? Güzel bir şey değil bence.
Aynen abi, bazen ağzımızdan kaçıyor. O da okulda sürekli küfür ettiği için.
Hani istemsiz oluyor. Yani okulda bütün herkes ettiği için hani
İnsan duyuyor, beyin otomatik olarak.
e, savunmaya geçiyor.
Aynen.
Yoksa biz zaten etmek istemiyoruz.
Aynen.
Yoksa niye boş boşuna küfür ediyor? Adam var.
Bu adam mı? Pardon sen.
Bilemiyorum. Kaçma bari A F K.
Helal olsun.
Eyvallah.
Nasıl ben kesin mi?
Ben kestim.
Yok.
Kim kesti?
Ben kesin.
Parama bakayım.
Ben kaç puan alıyorum? Sen kaç puan alıyorsun?
Deathmatch başlıyor arkadaşlar. Evet, bu el harika oldu. Gerçekten Gökdeniz'e teşekkür ediyorum. Güzel bir el oldu ya.
Rica ederim bebeğim.
Değil mi?
Rica ederim bebeğim.
Çok hoş bir el oldu.
Bebeğim rica ederim.
Bir dahaki elde burada oynayalım mı?
Bebeğim rica ederim.
Eyvallah. Baba. yirmi saniye deathmatch'e ben bekleyeceğim artık.
Yenerse çok güzel.
Yeneriz diye düşünüyorum.
Ha bir tanesi zaten gelişmiş bağraç geliyor.
<laughs> Neden bu? Ya benim oltam yok ya. Tamamdır. Aynen bağrı açık geziyormuş.
Bir tane gelişmiş A F K, A F K, A F K.
Ben de gelişmemişe.
A F K değil işte. Lan! Noob! Noob bağrı açık.
Tamam, onu ben aldım, onu aldım ben.
Biliyorum. Sen de gel çakmayalım ya.
Çakma Enderman. Geri zekalı mıyım ben?
Ne yapayım abi? Mavi Enderman mi olur?
Ya nasıl bir kaçma şeyi var bu adamın? Helal yani. Bir şey diyemeyeceğim.
Yani.
Nasıl sokacağım ya?
Güzel. Çok güzel ya. Hadi be, öf ya. Bokunu çıkartmayalım ben.
Bak, bak bu gerçekten küfür değil şimdi.
Anana makroyu basayım mı şimdi? Ya anana makroyu basayım ya.
Ya git. Bak sen.
Taşındın ama. Kendi çıktı ondan dört tane elmas var. Tam böyle değil.
Tamam güzel.
Evet, değil mi yapıyorum bebe?
Gerizekalı kimle team olacağız salak.
Yapma. Ben mi öldüm?
Güzel. Ben galiba ben. Ama sen de olabilirsin, bilemiyorum.
Ben sonra.
Evet arkadaşlar. Ee, şu anda yapı yapacağım. İyi güzel.
<coughs>
Yemeğimi de doğrayayım.
Kaç tane kepim oldu?
beş.
yirmi beş tane. Benim iki tane iksirim var ama.
Hadi başla. Ha arkadaşlar burada şeyden söz etmeyi unuttum. Ee, bizim artık introlarımız da var yani.
Bu arada ben önceki videoda da söylemiştim ama belki bir şey oldu söyleyeyim videoya. Ee, Facebook sayfamızı kapattık. Bazı özel sebeplerden dolayı Facebook sayfamız kapandı yani. Ben öyle.
Evet. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler.
Teşekkürler ve görüşürüz.
Görüşmek üzere.